Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yeni ittifak resmen kuruluyor. Seçim öncesi ortalık karışacak. Haziran ayında yapılması beklenen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde partiler arasındaki ittifak görüşmeleri de yoğunluk kazandı. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın ardından Zafer Partisi, Memleket Partisi, Doğu Parti ve Adalet Partisi'nin ittifak çalışmalarında sona gelindi. Memleket Partisi, Zafer Partisi, Doğru Parti ve Adalet Partisi'nin oluşturduğu ittifak son düzlüğe girdi. Partilerin uzun istişarelerinin ardından dört parti birlikte yol yürümeye karar aldı. Yürüttükleri ittifak çalışmalarına dair bilgi veren Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, dört siyasi parti genel başkanlarının önümüzdeki haftalarda yan yana basının karşısına çıkacağını söyledi. Biz açıklamamızı Anıtkabir'de yapacağız dedi. İttifak çalışmaları kapsamında toplantılarını çarşamba günleri yaptıklarını, çok yakın bir süreçte de nihai toplantılarını gerçekleştireceklerini belirten Vecdet Öz, ismi ve programın oluşturulmasının ardından açıklama safhasına girilecek diye konuştu. Oluşturulacak yeni ittifaka Milli Yol Partisi'nin de katılımı gündeme gelmişti. Adalet Partisi lideri Öz, Milli Yol Partisi'nin katılımına dair arzu ediyorduk ama şimdilik dört partiyle yola çıkma kararı aldık ifadelerini kullandı. İttifakın ismi konusundaki çalışmaların devam ettiğini, bunun da önümüzdeki hafta içerisinde belli olacağını söyleyen Vecdet Öz, amacımızı ifade eden güzel bir ismimiz olacak dedi. Öz, ittifakın amacına dairse şunları kaydetti. Türkiye'nin kuruluş kodlarına, Kurtuluş Savaşı felsefesine, Atatürk'e, Cumhuriyete uygun olacak. Türkiye'nin en büyük eksiği de bence bu. Bizim en önemli farkımız milli vicdanımız, yerli ve milli oluşumuz. Kırmızı çizgilerimizi ihlal etmek pahasına büyüyelim demiyoruz. Türkiye'nin kuruluş felsefesine ters düşecek hiçbir fikriyatı benimsemiyoruz. Bizimle birlikte olacak kim varsa Atatürk'le yan yana duracak bir ölçekte olması lazım. Atatürk karşıtları, laiklik karşıtları bizimle beraber olamaz. Hedefimiz Türkiye'nin kuruluş kodlarına Türkiye'yi geri çevirmek, milli bir ekonomi, milli bir kalkınma ve milli çizgiden taviz vermeden Cumhuriyet nasıl kurulmuşsa bayrağı düştüğü yerden kaldırmak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.